Of Makbuş, bir şeyler yapmam lazım.
Sen ne yapacaksın ki kızım? Zavallı Kulina düşmüş o maskarın eline bir kere.
Anlamıyor musun Makbuş? Oyuncaklar dünyası için Kulina vazgeçilmez biri. Eğer başperilikten alınırsa bu bir felaket olur. Bu benim insan olmamdan çok daha önemli.
Bir dakika, yoksa sen...
Evet, gerekirse insan olmaktan vazgeçeceğim. Ben de Kulina'ya bunu borçluyum.
Kulina, Nana'yı geri dönmeye ikna edebildin mi bari?
Git başımdan Şoker. Böyle bir şey asla olmayacak. Söyledim sana.
Çok yazık. Demek artık başperi olmaktan vazgeçiyorsun, öyle mi?
Evet, gerekirse vazgeçeceğim. Ama asla senin tehditlerine pabuç bırakmayacağım, anladın mı?
Ama ne kadar onurlu bir davranış. Bak, gözlerim yaşardı. <laughs> O halde oyuncaklar dünyasında başperi olarak geçireceğin son günün tadını çıkar Kulina. <laughs>
Sana bu zevki tattırmayacağım Şoker.
Kulina! Kulina! Neden duymuyor beni?
Kadıncağızın başı belada. Kim bilir nerededir şimdi evladım.
Geldim Nana, buradayım.
Heh.
Hah.
Seni çok merak ettik. Efendim. Efendim Hakan. Tamam, birazdan getiriyorum. Yukarıda çocukların odasında olmalı. Hı hı.
Ne olmuş?
Nestor nefes açıcısını unutmuş. Birazdan onu götüreceğim. Neyse, sen ne yaptın?
İşler pek yolunda değil.
O halde bir an önce oraya gelmeliyim, öyle değil mi?
Sen ne diyorsun kızım? Kulina'nın başka yolu yok mu?
Başka çaremiz yok Makbuş. Burada sizinle bir insan olarak yaşamak benim en büyük dileğimdi. Ama bunu Kulina'yı zor durumda bırakarak yapamam. Hadi Kulina, bir an önce gidelim.
Sakin ol nanacığım, buna gerek kalmadı.
Nasıl yani?
Ben buraya gelmeden konsey üyelerinin yanındaydım. Her şeyi anlattım.
Neden yaptın bunu? Ben geri dönmeye hazırdım. Şimdi seni başperilikten alacaklar.
Peki konsey üyeleri ne dedi?
Henüz kararlarını bildirmediler ama çok kızdılar tabii. Benim böyle bir şey nasıl yapabildiğime dair yüzlerce soru sorup durdular. Şu anda benim hakkımda bir karar vermeye çalışıyorlar. Yalnız eğer albay geri dönme konusunda ısrar ederse benim için yapabilecekleri hiçbir şey kalmayacağını söylediler. Çünkü o zaman gerçekten hatalı bir şey yaptığım ortaya çıkacak. Sanırım bu işin içinden çıkamayacağım için konsey beni başperilikten alacak.
Buraya sizinle vedalaşmaya geldim. Sizleri seviyorum.
Ay. Ay.
Eğer başperiliğim biterse dünyaya gelmem artık mümkün olmayacak.
Ah.
Korkarım bundan sonra tek başınasın Nana.
Olamaz. Bundan sonra seni göremeyecek miyim ben?
Merak etme. Sen çok akıllı ve iyi kalpli bir kızsın. Başına ne gelirse gelsin üstesinden gelebilirsin. Ve günün birinde gerçek bir insan olacağına eminim. Hoşça kal Nana. Kendine iyi bak.
Kulina, ben sensiz ne yaparım?
Ah canım.
Ah Kulina Hanım, size de öyle alıştık ki. Şimdi kim gökten zembille inip aklımızı başımızdan alacak?
Ah, ah. Elveda.
Nestor'u hemen görmeliyim. Bu saçma isteğinden vazgeçmeli.